Değerli dostlar merhaba. Kanun ile namus ikisi birbiriyle karıştırılan unsurlardan. Bugün biraz üzerinde duralım istedik. Kanun bir emirden ibarettir. Fakat ya hükmü uzatılmış emirdir ya da tekrarlanan emirdir. Hükmü uzatılmış emir ne demek? Mesela bir iş yerinde patron dese ki cumartesi günü iş yok, İşler gelmesin, cumartesi günü çalışma yapılmayacak denilse komple cumartesi günü ne yapılır? Tatil yapılır. Veya tekrarlar. Her cuma günü akşamı işte cumartesi günü iş yok diye tekrarlar. Yıl boyunca ya da devamlı sürekli olarak bunu söyler. O zaman da ne olur? Cumartesi günü tatil edilmiş olur. Ama sonuç itibariyle patronun emrinden ibarettir kanun. Yani patron dedi diye orada tatil yapılır. Eğer çalışılacak deseydi çalışılırdı. Kanun demek emirden ibarettir. Eskiden devletin çıkarttığı kanunlara emirname tabir edilirdi. Yani emrin yazılı hale dökülmüş şekli ki bugün ona kanun deniliyor. Mesela devlet diyor ki trafikte kırmızı işarette durulur. Tamam, bu bir kanundur. Herkes durur. Kırmızı ışığı ihlal edene şu kadar ceza verilir. Bir kanundur. Tamam, yapılır. İşte emirden gelen, devletin emrini ifade eden bu şeylere kanun deniliyor. Kanun demek fiilleri düzenliyor, tanzim ediyor. Namus ise aslında eşyanın kalıbı hükmündedir. Miktarları ve ölçüleri belirler. Yani bu ne demektir? Mesela yer çekim kanunu bir kanundur, emirden gelir. Fiili düzenler. Mesela işte merkez kaç kanunu dediğimiz, maddenin eylemi kanunu dediğimiz kanunlar aslında fiili düzenlemelerdir. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bu kanunlar kainattaki fiilleri düzenliyor. Ama namus öyle değil. Namus ise kalıptır. Eşyanın yani varlıkların miktarlarını ve ölçülerini belirler. Mesela benim burnum ne kadar olacak? Bunun miktarı namusla belirleniyor. Allah'ın kainata koyduğu bu namuslar bendeki ölçüleri belirler. Mesela parmaklarım ne kadar uzun olacak? Kolum ne kadar uzun olacak? Kulağım ne kadar büyük olacak? Mesela fil kulağı gibi mi olacak? Yoksa daha küçük bir kulak mı olacak? Bunların miktarlarını belirleyenler namuslardır. İşte kainata Allah'ın koymuş olduğu bu namuslar bu kainattaki gördüğümüz şu şekilleri, şu muhteşem miktarları ne yapmış oluyor? Belirlemiş oluyor. Ama kanunlarla da bunların fiillerini, hareketlerini ne yapıyor? Tayin etmiş oluyor. Ve her şeyi bir sisteme bağlamış Cenab-ı Hak. Miktarsa, ölçüyse onu bir kalıba koymuş. Eğer bu fiilse onu da ne yapmış? Fiilin ölçülerine, kalıbına koymuştur. Onların dışına kainatta hiçbir şey çıkamıyor. Demek kainattaki fiilleri düzenleyen Allah'ın koyduğu disiplinlere kanun diyoruz. Bu emirden geliyor. Ve kainattaki miktarları, ölçüleri belirleyen kalıplara da namus diyoruz. Bu da Cenab-ı Hakk'ın iradesinden geliyor. Hoşça kalın efendim.